Kanaryası ne? Aynı işi Bülbül lan kanarya Oğlum böyle kanarya mı olur? Var hee Gözde'yi gözüktün ha Abi bunlar miyiz? Abi, abi, kloslar Hani kanaryada kloslar ister? Kanaryalar kanar ne kadar? Ne bileyim ortalama fiyatları ne kadar? 600'den başlıyor. Sultanlar da senin mi? Evet, evet. Onlar ne kadar? Bunların fiyatı ne kardeşim? Siyah olan 1250 beyazlar 2000 lira. Siyah 1250 beyazlar 2000 lira. Abi otomatik kapanca var mı? Bu mu? Ne kadar abi bu? Pazarlıksız bin lira. Şuraya gelip. <laughs> o da güzel. Doğrudur abi. Her şey uçtu gitti bir şey demiyorum. Bir yapmıyor, yapmıyor adam. diyor bana verdiği paraya. Sultan sultanlar ne kadar? Abi 1300 lira tanesi. 1200 tanesi. Bir devri konuşuyor abi. Tek tek Cinsiyetleri ne? He? Cinsiyetleri ne? Hepsi erkek, erkek, erkek mi? İki erkek. İki erkek bir dişi. İki erkek bir dişi. Abici hayırlı işler. Eyvallah abi hoş geldin. Hoş bulduk abi. Hinte ne istiyorsun? O sattık ya, bir sattık abi. Tavuk mu? He. Ne istiyorsun ama? bin tavuğa bin lira diyorum abi. Tavuğa bin lira. Ama böyle bir tavuk yok yani abi abi. Orjinal ya. Yani. Ufaklar ne kadar abi? Yiyeyim mi abi? Yiyeyim Arayayım mı? ne kadar abi? Gelmedi onlar gelmedi. Onlar gelseydi Ha. Yok onu yorulda. yarın gelip yarın yorulda gel, gel. Gel. yarın, gel. yani. gir. yarın, devreye gir bana. Yarın bana gel sen buraya devreye gir. Yarın buradalar hepsi. Gelecekler yani. Gel. Bugün arabalar çekilir zaten. Yarın ara da devreye gir. Yarın gelecekler buraya. Ben sana o zaman sana alacağım kendi telefonunu arayacağım. Bunların fiyatları ne abi? Hangisi? Bunlar Hıza abi. Horozlar tavuklar. Horozlar 400 lira abi. Horozlar 400 tavuk. 300. 300 et tavuk. Şunlar? Onlar 180 abi. 180. İsmençlere ne diyorsun? <laughs> 250'den verin abi. 250'de onlar. Eyvallah abi işte. Sağ ol kardeşim. Abi fiyatları ne bunların? <laughs> fiyatları nasıl bunların? <laughs> Üstad bunların fiyatları ne kadar? Abi ona tane 500 Tane 500. Şey, evet. Tavuk horoz mu bunlar yoksa? İkisi, abi, ikisi de horoz. Bu e, kimin? Bu abi. bu ne kadar? ne kadar şey Mehmet ayda değil. bir